Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim sizlere hamsi, tavada hamsi kızartması. En sevilen tarif, bol vitaminli, çocuklarımızın, ailemizin seveceği bir lezzet. Haydi bismillah deyip tarifime başlıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi tarifime başlıyorum. bir kilo hamsiyi güzelce ayıkladım. İçlerini temizledim. Görmüş olduğunuz gibi güzelce yıkayıp süzdürdüm ve bir yemek kaşığı tuz attım. Bu şekilde süzdürdüm. Daha sonra tepsime bir su bardağı kadar un koydum. Hamsilerimi una batıracağım. Bu şekilde her tarafını una batırıp kenara alıyorum. Ben unla yapıyorum. Siz isterseniz mısır unuyla da yapabilirsiniz. Mısır unuyla da çok güzel oluyor. Ben şu an unla yapıyorum. Bu şekilde hem bütün hamsilerimi güzelce tek tek unluyorum. bir kilo hamsimi unla bu şekilde unlayarak kenara alıyorum. Bu şekilde hamsilerim hazır. Hepsini, bütün bir kilonun hepsine aynı işlemi yapıyorum. Şimdi ocağımın altını yaktım. Kızartma tavamı aldım. Üzerine çok az bir yağ damlatıyorum. Sonra yağımı tavanın her tarafına gezdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra balıklarımı tavama sıra sıra bu şekilde sıra sıra balıklarımı diziyorum. Yuvarlak bir şekilde balıklarımı tavama sırayla dizerek oluşturuyorum. Börek şeklinde hamsilerimi kızartıyorum.
Çocuklarınızın, ailenizin çok seveceği bir lezzet. Mis gibi bir tarif. Şimdi altını kızarttım. Görmüş olduğunuz gibi çevirdim. Üstünü kızartıyorum. Kızartırken kenarına az bir şey sıvı yağ da damlatıyorum. Bu şekilde. Ki alt tarafı da güzel kızarsın diye. Çok fazla yağ koymadan güzelce börek şeklinde bu şekilde kızartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Kış aylarında en sevilen bir tarif, mis gibi bol vitaminli, çocuklarımız için en, en vitaminli bir tarif. Şimdi yarısını kızarttım. Bir kilonun yarısını da şimdi yine tekrardan kızartıyorum. Sırayla diziyorum. Bu sefer ortasından değil kenarlarından dizerek devam ettim. Bu şekilde daha kolay oluyor. Bu şekilde sıra sıra yuvarlak diziyorum. Ortasında dolduruyorum. Ve kenarından yağ damlatarak az bir yağ ile hamsilerimi kızartıyorum. Şimdi sallayarak güzelce kızarttım. Alt tarafını kızarttım. Ters çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Üst tarafını da altına getirerek şimdi öbür tarafını kızartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi gözüküyor. Şimdi üzerine biraz sıvı yağ damlatıyorum yine. Balık alt tarafları da güzel pişsin diye, kızarsın diye. Şimdi çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi bir kilo balığım hazır. Mis gibi gözüküyor. Ve tatlı son mis gibi balıklarım kızardı. Nar gibi duruyor. Sizler de bana destek olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Abone olup bana destek olalım. Bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel tarifler bir sonraki videomda sizlerle.